Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Şok 14 Mayıs 2025 kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, Şok'ta bu hafta ev gereçleri ve indirimli temizlik gıda ürünleri olacak. İlk sırada çift kişilik pike çeşitleri var pamuklu. Farklı desenleri de var. 300 lira. Tek kişilik pikeler de gelecek, yine farklı desenleri var. 259 lira. Uçları saçaklı koltuk örtüsü 170 santime 210 santim ölçüsü, fiyatı 149 lira. Işık geçirmez fon perde çeşitleri, farklı renkleri var, ruletleri içinde 145 santime 230 santim, 249 lira. Güneşlik perdeler de geliyor 140 santime 250 santim, 200 lira. Asonic Prolet ışıklı sinek öldürücüler var, 219 lira. Klimalı yastık olacak ultrasonik kapitoneli nefes alabilen kumaş. 50'ye 70 ölçüsü var, 200 lira. Kadınlar için farklı renk ve modellerde terlikler 37-40 numara aralığında 129 lira. Erkek terlik çeşitleri de olacak 41-44 numara aralığında 129 lira. Şokta bu hafta çift kişilik penye çarşaflar var. Bej ve pudra renk seçenekleriyle 189 lira. Tek kişilik penye lastikli çarşaflar da gelecek. Yine farklı renkleri var. 149 lira. Piknik hasırı leke tutmaz çift taraflı ürün. 150 santime 210 santim 300 lira. Sineklik çeşitleri bu hafta Şok Market'te olacak. Tek kanat 75 santime 125 santim 50 lira. Sineklik çift kanat 130 santime 150 santim, yapışkan bantları var içerisinde 60 lira. Kadınlar için pijama takımı geliyor. Viskon ürünler small'dan X large bedene kadar 349 lira. Petrix'ten solar saplama ışıklar var. Mum efektli meşaleler 119 lira. Petrix'ten soğuk buharlı USB fan olacak. 3 kademeli fan hızı var. Fiyatı 400 lira. Valiz kılıfı çeşitleri gelecek arkadaşlar. Kabin boylar 139, orta boy kılıflar 179, büyük boylar ise 199 lira. Ledolet'ten de şarjlı kamp lambası 169 lira. Lüxin'den ABS valiz çeşitleri var. Kabin boylar 579, orta boy valizler 679, büyük boy valizler 769 lira. Sinek öldürücü raket çeşitleri 119 lira.
Asonik'ten 2 ledli sinek öldürücü gelecek 399 lira. Gelelim 25 lira üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak kasa arkası indirimlere. Prezident tam yağlı kaşar peyniri 400 gram 199 lira yerine 119 lira. Yine 25 lira üzeri alışverişlerinizde Lipton Altın Harman demlik poşet çay yüzlü kutu 165 lira yerine 90 lira. Bir diğer 25 lira üzeri alışverişlerinizde Nestle fındık kremalı gofret 12'li kutu 100 lira yerine 65 lira. Bir diğer 25 lira üzeri alışverişlerinizde ise Nescafe Klasik Ekonomik Paket Kahve 300 gramlık 350 lira yerine 235 lira. 25 lira üzeri alışverişlerinizde Duru'dan duş jeli çeşitleri 650 mililitrelik seçenekler 170 lira yerine 85 lira. Namet dana kangal sucuk 200 gramlık paket 225 lira. Bir alana bir bedava. Bebelak'tan çocuk devam sütü çeşitleri 800 gramlık seçenekler 439 lira. Panten'den onarıcı koruyucu ya da güçlü ve parlak seçenekleriyle şampuan 625 mililitrelik seçenekler 129 lira. Algida dondurma çeşitleri var. 500 mililitrelik seçenekler 125 lira. Maraş'ım kesme sade dondurma 145 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Yüz kesesi, banyo kesesi çeşitleri gelecek. Ne alırsan 59 lira. Familia Natural tuvalet kağıdı 3 katlı ürün 40'lı paket 235 lira. Vanish Kosla leke çıkarıcı çeşitleri renkliler için 1 litrelik 119 lira. İçim yarım yağlı yoğurt 3 kiloluk kovalar 107 lira. Bal parmak balkovan süzme çiçek balı 460 gramlık kavanoz 179 lira. Süper Fresh Pizza King Ekstra büyük boy karışık pizza 475 gram 130 lira. Selsilpak köpük temizleyici sprey çeşitleri 500 mililitre 40 lira. Selsilpak genel amaçlı temizleyici de var. 500 mililitrelik kase 26,50. Sleepy Bio Natural gece altılı, normal 8'li ya da uzun 7'li. Her bir paket 21 lira. Bir alana bir bedava. Mis marka tereyağı 500 gramlık paket 165 lira. Mintax yoğun çamaşır suyu var 4 litrelik bidon 89 lira. Rexona deodoran 150 mililitre yanında 20 mililitrelik rolon hediyesiyle kadın ve erkekler için ayrı ayrı setler. Her biri 119 lira. Axe Premium deodoran çeşitleri 150 mililitre 119 lira.
Signal White System diş macunu var, 75 mililitrelik kutu 65 lira. Lio salamura yağlı siyah zeytin 1 kilogramlık cam kavanoz 159 lira. Lio çizik yeşil zeytin var, 900 gramlık kavanoz 119 lira. Mis marka tam yağlı beyaz peynir olgunlaştırılmış 350 gramlık kutu 99 lira. Mis'ten tam yağlı süzme peynir var, 1 kilogram 139 lira. Erkek parfüm çeşitleri Şok markasından 100 mililitrelik şişeler 179 lira. Sleepy Sensitive ıslak havlu 4 tane 70'li 75 lira. Anadolu Mutfağı kuru fasulye var, 1 kiloluk paket 53 lira. Vatan marka ketçap çeşitleri tatlı ya da acılı 500 gram her biri 30 lira. Sleepy yüzey temizlik havlusu çeşitleri 30'lu paketler 85 lira. Tıraş kolonyası 400 mililitrelik şişe 70 lira. Experdent mikro ince diş fırçası var. İkili paket 36 lira. Tiryakilere özel diş fırçası sert. Adet fiyatı 29,50. Experdent Pro Ultra Soft ultra yumuşak diş fırçası adet fiyatı 40 lira. Dollyland Minky Prenses'in Rüya Şatosu 12 adet aksesuarıyla oyuncak 400 lira. Gokidi uzaktan kumandalı ekskavatör çeşitleri var. Işıklı ve şarjlı 600 lira. Cupcake dondurma blok çeşitleri gelecek, 68-80 parça arasında değişiyor, 149 lira. Dino itfaiye araçları çek bırak 129 lira. Aksesuarlı sevimli dostlar oyuncağı var. Köpekler var. Küçük köpekler, büyük köpekler, yanında 4-5 tane aksesuarıyla 200 lira. Kariyer bebekleri Barbie 30 santim her biri 249 lira. Barbie ya da Hot Wheels lisanslı oyun hamurları 4 tane 100 gram 75 lira. Dollyland bahar modası bebekler 25 santim 300 lira. Minik Doktor Tamirci Prenses oyun seti çeşitleri var. Seçenekler 149 lira. Şok 14 Mayıs kataloğunu inceledik. Diğer marketleri için takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.